Yoğun bakım yatak sayısındaki yatanların stabil olması, giderek azalması, artmaması çok önemli.
Artmaması çok çok önemli.
Entübe edilen hasta sayısı da aynı şekilde yoğun bakım yatak sayısının yarısı kadar, o da aynı şekilde artmayarak devam ediyor.
Sayılara bakmak kolay da hocam. Gerçekten düşündüğünüz zaman 1033 kişi şu anda entübe hastası. Acil şifalar diliyoruz gerçekten. Tabii ki iyi yönden de bakmaya çalışıyoruz. 19 Nisan'la 20 Nisan'ı bir yan yana koyup karşılaştıralım mı hocam?
Olur tabii, daha iyi olur.
Gidişatla ilgili bize daha iyi bilgiler verir.
Bakın Çağla, görüyor musun? 1031, 1033.
Evet.
İşte 1922, 1909 daha da azalmış yoğun bakım hasta yatak sayısı.
Evet. Evet.
Bunun stabil olması ya da geriye doğru azalması çok önemli bir göstergedir. Niçin? Bizim tedavideki başarımızı gösterir.
Evet. 19 ile 20 Nisan arasında entübe hastamız sadece 2 kişi artmış.
Evet.
1031, 1033. Bu da iyi işaret.
Aşağı yukarı aynı, yani koruyor demektir.
Koruyor demek oluyor.
Hızlı bir şekilde katlanarak artmaması bizim tedavi yönünden olan başarımızı gösterir ki bu bizim tedavide aldığımız başarı dünyada çok önemli bir yere getirdi bizi. Bakın bunu konuşuruz. Bu işte hastalığın evet %100 tam bir ilacı tedavisi yoktur. Onu biz de biliyoruz. Ama mevcut ilaçlarla, mevcut zamanlamayla bu hastalığa bizim ülkemizde erken devrede yaklaşımımız, bütün hastaları, vatandaşlarımızı ücretsiz olarak tedavi edişimiz ve Japon kökenli Çin'den getirdiğimiz 1 milyon tablet Favipiravir isimli antiviral ilacın da ülkemizde mevcut olması, devamının da olması, ilk grup, birinci grup sıtma ilacıyla birlikte bunların rahat kullanılması, son derece yoğun bakıma gidiş sayılarını azaltmakta ve kontrol altına almada önemli bir kriterdir.